Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kanalıma şeyden video çekiyorum. Tabletimden. Başlayalım. Çok heyecanlıyım. İlk defa çekiyorum. Ücretsiz hediye gelmiş, hemen alalım. Kaçırmamam gerekli. <laughs> Hemen yükleniyor. Yüklensin. Niye yüklenmiyor? Tabletimde çok eskiden yüklemiştim. O yüzden biraz tabletimde işte anlamıyor. Arkadaşlar vallahi ben çok büyüdüm ya. Eskiden küçüktüm. Yani bana bir şey oldu sanki, ben anlamıyorum. Bana bir şey oldu. Ben sanki büyümüş gibi, uzamış gibiyim. Var ya. Bir önceki işte şey videolarıma bakın. Bebeklik videolarım var. Onlar da küçücüktüm. Bir de sonraki videolarıma bakın, çok büyümüşüm. Gerçekten kocaman olmuşum ben. Aferin bana. Tamam. Huu, buraya geldi. Oh my god. Hmm, güzel. Ya bu ne? Buna bakalım. Tamam. Güzel bir köpüş. Aa, bunlar bende yoktu. <laughs> Ama bunda var. Bunlar neymiş? Bunlara da bakalım. Evet, bunlar var. Bunlar böyle şeyler. Bu üstler de vardı. Şu da vardı. Bu vardı. Sadece şu yok. Şunlar da var.
Nedense ben sadece şu köpeği bir de şeyi beğendim. Ay şu kim? Bu köpek. Bunu alayım. Bir de şu ikisini alayım. Ne yapayım yani? Arkadaşlar bu arada o telefondaki aldığım paketler bunda da var. Acaba aynı şeyi yapabilir miyiz? Yok ya, yapamayız, yapamayız. <laughs> Nasıl yapalım? Yapamayız hiçbir şekilde. İlerleyelim. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay. Diğer bölüm gelecek.